Merhaba sevgili öğrencim, hoş geldin. Test 1'in ilk sorusuna bakıyoruz. Türkiye'de ulaşım imkanları gelişmiş olan sade yer şekillerine sahip kıyı bölgeleri sanayileşmenin en fazla olduğu alanlardır. Haritada işaretli yerlerden hangileri bu alanlardan değildir? Şimdi bu tanımı öncelikle ezber yapmıyoruz. Şimdi arazi dağlık ve engebeli ise buraya yol yapmaya kalktığında dik bir tepeye yol tırmandıracaksın. Dolayısıyla yolu böyle zikzaklar çizerek yapacaksın. Çünkü dimdik yapamazsın. Maliyetin artacak ve işin güçleşecek, zorlaşacak. Dolayısıyla yol maliyetin artıyor, zor oluyor. Buna bağlı olarak ulaşım doğuda gelişmiyor. Ülkemiz batıdan doğuya gidildikçe yükseltisi artan, engebesi artan bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla doğuda yol gelişmiyor. Ulaşım ağı zordur, azdır, daha kalitesizdir. Buna bağlı olarak yolun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Yani çok tabii ki olur ama kaliteli anlamda işte eğitim, sağlık, pazar alanı, hava alanları, onun dışında işte sanayi alanları, bu tarz yerler çok göremezsin. Dolayısıyla ülkemizde nerede yoğunlaşmıştır bunlar? Batıda yoğunlaşmıştır. Neden? Daha az engebe vardır, daha sade bir yapıya sahiptir, ulaşım daha kalitelidir, sanayi yapabileceğin daha düz alanlar vardır. Haritada işaretli yerlerden hangileri bu alanlardan değildir diyor. Tabii ki burada hangisi kıyı bölgelerinde daha fazlaymış? Yani sanayileşmenin en fazla olduğu yerler kıyı bölgeleridir. Hangisi diyor sanayinin geliştiği yerlerden değildir? Şimdi 2 numara İstanbul, 3 numara Bursa, 4 numara İzmir. Dolayısıyla buralarda sanayi gelişmiş bölgelerimizdir buralar. Ama 1 numaraya baktığında Artvin, Trabzon, Rize yani Doğu Karadeniz, 5 numaraya baktığımızda ise Teke Platosu yani çevresine göre yüksekteki düzlüktür plato. Burada Muğla, Antalya arası şu bölge, şöyle tekrar vurgulamak istiyorum. Bunu mutlaka bilmen lazım. Şu şekilde şurada Teke Platosu var. Burada Taşeli Platosu var. Yani çevresine göre daha yüksekte kalmış arazilerdir, dağlıktır, engebelidir. Mesela bazı sorularda şöyle çıkar. Aşağıdakilerden hangisinde nüfus seyrektir der. Muğla çıkar. Öğrenci der ki Muğla çok güzel bir yer. Niye nüfus seyrek olsun? İşte bu yüzden seyrek, engebeli, dağlık bir araziye sahip. Yine şurada Doğu Karadeniz çok yüksek, engebeli bir araziye sahip olduğu için buralarda sanayileşme azdır. Şimdi sorunun köküne baktığında diyor ki kıyı bölgeleri sanayileşmenin en fazla olduğu alanlardır diyor. Şıklarda da kıyı bölgeleri var. İşte bu kıyı bölgelerinden hangisi bu tanıma uymaz diyor. 1 ve 5 uymaz, engebeli ve dağlık olduğu için. Cevabımız Bolu.
İkinci sorumuz, Batı ülkelerinin büyük kısmı sanayileşme sürecini tamamlamış ve ekonomik bakımdan gelişmiş ülkeler durumuna gelmiştir. Türkiye gibi bazı ülkeler ise henüz sanayileşme sürecinde olup ekonomik bakımdan kalkınmakta olan ülkeler grubunda yer alır. Ülkemizin son yıllarda ihraç ettiği, yani dışarıya sattığı ürünlerin %90'ının sanayi ürünlerinden oluşması sanayileşme sürecinde önemli bir mesafe aldığını gösterir. Şimdi bir ülke sanayisi gelişirse, yani ham maddesini üretebilir, dışarıya işlenmiş ürün satabilirse gelişmeye başlar, para kazanmaya başlar. Ülkemiz de şu anda bu durumda gelişmekte olan bir yapıya sahip. Buna göre Türkiye'nin ihraç ürünlerinden olan nokta nokta ürünleri, sanayi ürünlerinden hangilerinin üretimi sanayi gelişmekte olduğunu daha iyi yansıtır diyor. Şimdi burada besin, dokuma, dayanıklı tüketim malları, çeşitli makineler. Şimdi buraya baktığımızda besin ve dokuma için <laughs> sana Alex rica ediyorum. <laughs> Oğlum iner misin lütfen? Bebeğim, bebeğim bak burada ders anlatıyorum ben. Hadi bakalım sen git. Hadi bakalım. Şimdi besin ve dokumada sanayinin gelişmesine gerek yok. Bunlar hani elle, beden gücüyle yapılabilecek şeyler. Ama dayanıklı tüketim malları, dayanıklı demek mesela ne bileyim domatesi alıyorsun, bunu mesela salçaya çevireceksin ya da konserve mesela. Hani bir sebzenin konservesini yapıyorsun değil mi? Mesela bezelye. Onu konserve haline getirmesen ne olacak? Bozulacak. Sen onu konserve haline nerede getiriyorsun? Sanayide getiriyorsun. Ya da farklı ürünler, işte makineler mesela. Bunlar teknolojik ürünler. Bunların üretiminde sanayi ön plandadır. Çeşitli makineler diyor bak, işte demek istediğim buydu. Yani 3 ve 4'ün yapılabilmesi için sanayinin gelişmiş olması gerekiyor. Ama besin maddelerini zaten tarladan çiftçi üretiyor. Bunun için bir sanayiye gerek yok. Ya da dokuma. Dokuma da yine elle yapılabilen, geçmiş zamanlardan beri elle yapılabilen bir durumdur. Dolayısıyla burada 3 ve 4 yani Edirne oluyor. Burada bunların üretimi sanayinin gelişmekte olduğunu kanıtlar. Üçüncü sorumuz, Türkiye'de tarıma dayalı sanayi kollarından biri bir tarım ürününün tamamının yetiştirildiği bölgede kurulma zorunluluğuna sahiptir. Yani şunu diyor, yani ülkemizde bir tarım ürünü var. O tarım ürününün sanayisi O tarım ürününün üretildiği yerde, yani tamamının üretildiği yerde öyle bir tarım ürünü ki parça parça biri orada, biri orada, biri orada. Yani Türkiye'de dağılmamış bu tarım ürünü. Tek bir bölgede yetiştiriliyor ve sanayi de burada kurulmuş. Bu örnek direkt bize çayı getirir aklımıza. Çünkü ülkemizde çay tipik bir örnektir. Sadece Rize'de, Doğu Karadeniz'dedir ve fabrikaları da bu yüzden buradadır. Tek bir bölgededir. Tarım ürünü tek bir bölgede olduğu için sanayisi de tek bir bölgededir. Ama mesela buna benzer, hani şuraya da kayabilirdi aklın. Bazı tarım ürünleri çabuk bozulabildiği için sanayisi de doğrudan üretim alanında kurulur. Bu farklı. Şu an konuştuğumuz soru farklı. Mesela konserve sanayi buna bir örnektir ya da şeker pancarı. Hani bunlar çabuk bozulabilecekleri için direkt burada işlenir. Bu farklı bir pencere, tamam mı? Burada zeytinyağı Güney Marmara, Ege, Akdeniz her yerde var bu şekilde kıyı kesiminde. Pamuklu dokuma sanayi yine geniş bir yayılış alanı var. Un ve unlu ürünler, ülkemiz büyük çoğunlukla karasal iklime sahip ve dolayısıyla buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi tahıllar yetiştiriliyor. Ve dolayısıyla bu un ve unlu ürünler sanayisi ülkemize yayılmış bir durumdadır. Konserve sanayi yine aynı şekilde meyve sebzenin, hani taze meyve sebzenin yetiştirildiği her yerde konserve sanayisi bulunur. Ama çay sanayisi sadece Doğu Karadeniz, Rize özellikle diyebiliriz. Dördüncü sorumuz, Türkiye'de son yıllarda sanayileşme hız kazanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu gelişmeden paralel olarak etkilenecek unsurlardan biri değildir? Ana konumuz ne? Sanayileşmenin hızlanması. Şimdi sanayimiz hız kazandıysa, üretimimiz arttıysa dış ticaret hacmimiz etkilenir. Neden? Dışarıya ürün satarız. Yani sanayi demek anlık olarak çok fazla ürün üretebilmek demek. Fazla ürün üretebiliyorsan, üretim hızlandıysa tüketim fazlası vardır. Dolayısıyla sen bunu dışarıya satabilirsin. Dolayısıyla dış ticaret hacmin büyür. Hatta dış ticaret açığın da azalır. Daha çok ürün satabilirsin dışarıya. Mesela daha az ürün alırsın, daha çok ürün satarsın. Mesela diyelim ki 5 ürün aldın dışarıdan. Sanayin geliştiyse mesela 5 ürün alıyordun. Dışarıya 2 ürün satıyordun. Dış ticaret açığın vardı. 3. Açığın 3'tü. 5 alıyordun, 2 satıyordun. Açığın 3'tü. Ama sanayin gelişince üretimin artar. Buna bağlı olarak dışarıya 10 ürün satabilirsin. 5 ürün aldın, 10 ürün sattın. Ne oldu? 5 fazla ne oldu? Dış ticaret fazlası olabilir. Açığı azalabilir. Dış ticaret hacmin büyür. Dolayısıyla bu sanayileşmeyle alakalı. Ticari ve mali etkinlikler kesinlikle zaten sanayi eşittir ticaret değil mi? Mali, maddi değil mi? Ulaştırma hizmetleri. Şimdi sanayide ürettiğin ürünü ne yapacaksın? Bir yere götüreceksin. Bunun için de ulaşımın gelişmesi lazım. Üretim, dağıtım, Ve tüketim. Bunlar birbiriyle paralel bağlantılı şeylerdir. Üretimin arttıysa tüketimin artar, dağıtımın artar. Dolayısıyla ulaştırma hizmetlerin, ağların genişler, gelişir, kaliteli hale gelir. Turizm gelirleri, turizmin sanayiyle bir alakası yok, değil mi? Dolayısıyla bununla hiçbir alakası olmaz. Turizm gelirleri nasıl artar? Sen doğal güzelliklerini daha iyi kullanabilirsin. Daha iyi reklamını sunabilirsin. Bak mesela bugün Ayvalık, eskiden Ayvalık böyle değildi. Eskiden bir kasabaydı. Şu anda git yazın kanalizasyon kokar. Sular kesilir, elektrikler kesilir. Çünkü yığılma olur. Eskisi gibi mesela altyapı kendini kaldıramaz. Çünkü eskiden çok az bir nüfusa sahipti. Yıl boyu sabitti. Ne oldu? İzmir-İstanbul arası giden gelen insanlar keşfetti Ayvalık'ın güzelliğini. Ne oldu? Günümüze yakın bir zamanda gözde hale geldi. Yani bu tarz şekilde turizm, mesela oranın turizm geliri artmış oldu. Turizm kapısı açıldı ülkemiz için. Bunun gibi çevrende de mutlaka bölgeler vardır. Yani bakarsın eskiden böyle yüzüne bile bakmadığın yer, kırsalda bir köy mesela. Özellikle günümüzde köyler çok popüler hale geldi. Köylerde üretim, işte boncuktur, hediyelik eşyadır, bu tarz şeyler satışları başladı ve o köy turistik bir hal aldı. Dolayısıyla bu tamamen farklı bir pencere. Sanayiden farklı. İş olanakları, evet, sanayi artarsa sanayide çalışacak işçi lazım olacak. İş olanağı da artmış olacak. Cevabımız Denizli. Beşinci sorumuza bakalım. Çatalca Kocaeli Yarımadalarından sonra, yani İstanbul'dan bahsediyor. Ülkemizde sanayi tesisleri kıyı Ege'de yoğunlaşmıştır. Yani neresi burası? İzmir ve çevresi. Aşağıdakilerden hangisi kıyı Ege kesiminde yer alan sanayi kollarından biri değildir diyor. Şimdi burada bak soru sana zor gibi gelebilir. Mesela pamuklu dokuma. Pamuklu dokuma gelişir çünkü nüfus varsa eğer bir yerde tekstil de gelişir. Dokuma da gelişir. Çünkü nüfus kalabalık, o nüfusun ihtiyacını karşılamak gerekiyor. Tekstil anlamında mesela tavuk çiftlikleri buralarda fazladır. İşte besi hayvancılığı nüfusun fazla olduğu yerde fazladır. Çünkü ihtiyaç vardır, pazar alanı vardır, talep vardır. Şimdi pamuklu dokuma var. Bunun dışında petrokimya kesinlikle var. Hani otomotiv var. Bitkisel yağ, evet mesela zeytin ön planda kıyı Ege'de ama şeker. Şimdi burada sadece şunu bilmem. Diğerlerini belki bilmiyor olabilirsin. Bu senin gözünü korkutmasın ama aslında bu tarz sorularda kolay olandır cevap. Çünkü şeker ucuzdur. Şeker pancarı çok kar getirmez. O yüzden kıyı Ege Akdeniz iklimine sahiptir. Burada portakal, mandalina, Kivi, muz, yani kivi biraz daha Karadeniz'e kayıyor da hani seralarda yine üretim yapılıyor, kivi üretimi yapılıyor. Yani İzmir'de de yapılıyor kivi üretimi. Yani işte üzüm, yani ekonomik değeri yüksek olan tütün, pamuk, bunun gibi getirisi daha yüksek olan ürünler tercih edilir. Çünkü senin bir tarlan var. O tarlada şeker mi üretirsin, portakal mı üretirsin? Yani hangisi daha çok sana getiri sağlayacak? Onu üretirsin. Dolayısıyla şeker kıyı Ege'de yetiştirilebilir ama tercih edilmez. Nerede yetiştirilir? İç Anadolu'da yetiştirilir. Bu nedenle şeker fabrikaları İç Anadolu'dadır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Altıncı sorumuz. Kalori değeri yüksek olan taş kömüründen elde edilen ısı, demir çeliğe dayalı sanayi tesisleri için vazgeçilmez gereksinimdir. Buna göre haritada işaretli demir çelik sanayilerinden hangilerinde kullanılan taş kömürü dış kaynaktan sağlanmaktadır diyor. Şimdi burada Batı Karadeniz'de taş kömürü olduğunu biliyor olman lazım. Tipik, bariz bir bilgidir. Zaten Zonguldak, Bartın, Karabük deyince aklına taş kömürü gelecek. Başka bir şey gelmeyecek. Taş kömürü, demir çelik sanayisi. Çünkü demir çelik sanayisinde demiri çeliğe çevirmek için güçlü bir enerji kaynağı lazım. Bu da kömürde var. Kömür, antrasit, taş kömürü, linyit, turba diye geçmişten günümüze doğru sıralanır. Yani kalori değeri giderek azalır, karbon değeri. Taş kömürü 1. jeolojik zamanda, linyit 3. jeolojik zamandadır. Ülkemizde 3. jeolojik zamanda oluştuğu için bizde yaygın olarak linyit var. Sadece bir bölgede taş kömürü var. O da Zonguldak, Karabük çevresinde. Dolayısıyla buradaki taş kömürünü dışarıdan almıyoruz. Bizde var. Ama başka hiçbir yerde yok. Dolayısıyla 4'te demir çelik sanayisi var. Bunun sebebi ulaşım ağı. Ulaşım. Yani Malatya'daki demiri İskenderun'a taşıyoruz. Orada işleyip denizden, İskenderun Akdeniz'in en önemli limanlarından. Denizden direkt pazar alanına. 3 numara İzmir. Bu çevrede de ulaşım ve pazar alanı işte ön planda. Zaten İzmir çevresinde ne ararsan var. İstanbul'da da aynı şekilde. Dolayısıyla buralarda demir çelik sanayisinin varlığı taş kömürüne dayalı değildir. Taş kömürü dışarıdan temin edilir. O yüzden 3 ve 4, yani ne oluyor cevabımız? Edirne oluyor. Yedinci sorumuz, Türkiye'de yer alan aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinin ham maddeye yakınlık önceliğiyle kurulduğu söylenebilir? Şimdi ham maddeye yakınlık bozulabilir ürünlerde var. Ürünün bozulacaksa eğer direkt orada işlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada demir bozulmaz, pamuk bozulmaz, otomotiv bozulmaz, petrokimya, bunlar bozulacak şeyler değil.
Ama şeker çabuk bozulur. Şeker pancarı çabuk bozulacağı için direkt İç Anadolu'da pancar üretilir ve direkt fabrikada şekere dönüştürülür. Ve o pancarın küspesi, işte malzemesi kalan otu vesaire bitkisel kalıntıları da hayvan yemi olarak kullanıldığı için bu bölgede büyükbaş hayvancılık da ön plana çıkar. Dolayısıyla cevabımız burada Bolu olacak. 8. sorumuz, Türkiye'de faaliyet gösteren aşağıdaki sanayi sektörlerinden hangisi ham madde ihtiyacı bakımından dışa bağımlı bir yapı gösterir? Şimdi gıdamızı kendimiz üretiyoruz değil mi? Yani buğdayımız var, işte mısırımız var, çeşit çeşit tarım ürünlerimiz var. Bunları kendimiz üretebiliyoruz. Bu anlamda dışa bağımlı değiliz. Hani büyük ölçüde dışa bağımlı değiliz. Tabii ki dışarıdan aldığımız ürünler de var. Dokumada da yine hani pamuk dokuma, yün dokuma, bunları kendimiz üretebiliyoruz. Metalürji adı üstünde metalik üretim, yani metalden elde edilen ürünler. Buna da sahibiz. Çimento yine taşa toprağa dayalı sanayidir. Bunda da dışa bağımlı değiliz. Fakat petrokimya, yani adı üstünde petrolden elde edilen, petrolden üretilen ürünler, plastik, elyaf gibi ürünler. Dolayısıyla bizim petrolümüz yok denecek kadar az. Batman Roman Dağı'ndan çıkıyor ama ihtiyacımızın çok çok küçük bir kısmını karşılayabiliyoruz. Dolayısıyla petrol, doğalgaz bakımından dışa bağımlıyız. Bu anlamda petrolden elde edilen ürünlerde dışa bağımlı olacağız. Cevabımız Edirne. 9. sorumuza bakıyoruz. İşaretli alanlardan hangilerinde metalürji sanayi kollarına rastlanmamaktadır diyor. Ülkemizde İzmir, Sivas, Bartın, işte Hatay bu çevrede demir çelik tesisleri bulunuyor. Kayseri ve Elazığ'da kurşun ve çinko tesisleri bulunuyor. Bakır Samsun'da, bak işaretli zaten 1 numara Samsun'da işleniyor. Aslında Kastamonu küreden çıkıyor ama Samsun'da bakır sanayisi var. Burada mesela şurada yine Artvin, Murgul, Rize, Çayeli bu çevrede bakır var. Şuraya baktığımda Antalya, Konya, bu arada işte alüminyumun ham maddesi boksit, alüminyum tesisleri, ferrokrom tesisleri var. Şurada 3 numarada ferrokrom tesisi, Elazığ'da işte ferrokrom, Antalya ve Elazığ'da ferrokrom tesisi var. Burada az önce çinko ve kurşun dedik. 4 numarada da Malatya'dan taşınan demir işleniyor. Demir çelik sanayisi var. Dolayısıyla bu anlamda baktığında 2 numara olmuş oluyor cevabımız. Çanakkale'de bulunmamaktadır. 10. ve son sorumuz, Türkiye günümüzde sanayi ürünlerinin bir kısmını dış ülkelere satar hale gelmiştir. Birçok sanayi dalında ise henüz istenen düzeye erişememiştir. Buna göre Türkiye aşağıdaki sanayi faaliyetlerinden hangisinin üretimi bakımından yetersizdir diyor. Şimdi şeker, şişe, cam, çimento, elektronik ve dokuma demiş. Burada tabii ki bariz biz zaten bir tarım ülkesiyiz. Topraktan elde edebiliyoruz. Yani topraktan çok rahat faydalanabiliyoruz. Şekeri topraktan faydalanıyoruz. Şeker Sanayisi İç Anadolu'da yoğun. Şişe ve cam sanayisi, evet bu anlamda da ülkemiz yeterlidir. Cam da zaten topraktan elde ediyoruz. Çimento yine topraktan elde ediyoruz. Dokuma yine pamuktan ya da yünlü dokuma, hani hayvancılık ve tarım geliştiği için bu anlamda kendimize yetebiliyoruz. Ama elektronik sanayi anlamında yetersiziz. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Görüşmek üzere sevgili öğrencim.